Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Hasan'la birlikte gördüğünüz gibi bu hastaneden kaçmaya çalışacağız, değil mi Hasan?
Evet abi.
Peki kaçmak için bize ne lazım? Kaç like lazım?
Bu hastaneden kaçmak için bize on iki bin iki yüz like lazım.
Uy arkadaş, aşağıdan parmak işaretiyle like atın. Bize güç verin. Kanalımız büyüsün. Ve kırmızı aboneyle tıklarsanız isminizi ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin adın ekranda çıkabilir kanki. O zaman başlayalım Hasan. Burada dikkatli olmamız lazım. Şöyle yavaş yavaş gidelim. <gasps> Hasan aşağısı bak çok tehlikeli, uçurum. Dikkatli ol.
Evet abi. Abi üstündeki sana çok yakışmış ha.
Seninki de sana yakışmış, pijama gibi olmuş.
<laughs>
<laughs> Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle gidelim. Uy. Hasan hastanelerden korkar mısın sen, sever misin?
Çok korkarım.
Ben de biraz korkarım arkadaşlar. Ay, ay, yineden biraz korkarım ama aslında acıtmıyor yani, korkmamak lazım. Ee, böyle bir tırsıntı var yani bende de hafiften. Allah! Orada ben nasıl öldüm ya?
<laughs>
Orada nasıl öldüm? Benim için aslında çok kolaydı. Hiç durmadan bile yapabilirim. Bak. <laughs> Girdim mi? <laughs> Geçtim. Oh. Hasan, hastanenin hangi bölümüne geldik? Burası neresi ya?
Ha burası şey şey röntgen çekilen yer burası.
He, bak iskelet sistemimizi tanıtıyorlar orada. Hasan şu kemiklerin adı ne?
Hangisi?
Kaval kemiği. <laughs> Ben de bilmiyorum Hasan, devam edelim.
<laughs>
<laughs> Şuradan herhalde gidiliyor. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Allah Allah. Hiç film çektirdin mi daha önce?
Evet.
Vallahi mı? Nasıl bir şey?
İşte bir tane şeyi böyle mesela ben omzumu çektirmiştim. Omzumu gösteriyorum. Onun filmini çekiyorlar.
Ha. Film çekiyorlar ya, orada gözüküyor yani ne oldu.
Ha.
Allah, aşağısı da çok tehlikeli ya. Bu nasıl film? Ha, film çekerken böyle yeşil ışıklar geliyor sanki. Aman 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 aman.
E, evet evet.
Röntgen cihazı, röntgen cihazının içindeyiz şu an. Arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Düşmeyelim yoksa ölürüz. Allah, şuraya atladık mı? Tamam. Evet, checkpoint alalım. Buradan da gidelim. Bu hastane acaba deliler hastanesi mi Hasan? Biz çünkü kaçmaya çalışıyoruz buradan. Bizi deli sanmış atmışlar.
Hayır abi ne ne dediler hastanesi ya? Saçmalıyorsun.
Normal hastane mi? Bak deliler hastanesi, bu deliye benziyor.
Evet.
Tipe bak.
Ne yazıyor ki üstünde?
What is what is this pink stuff? Pembe diyor. Ne bu pembe?
Diyor ki ne bu pembe yine diyor.
Ne bu pembe? Ne bu pembe Hasan?
Pembe yine bak abi şırınga.
Pe- pembeyi sever misin Hasan?
Pembeyi sevmem abi, pembe kız rengini sevmem pembe.
Pembe kız rengi mi?
Evet.
Peki böyle bu pembe seven full böyle aşkı kuşku kızlar var. Onları sever misin?
<laughs>
<laughs> Hasan sever ya. Seversin değil mi onları? <laughs> Sevmez misin?
Sevmem. Evet.
Neden? Ben se ben severim aşkı kuşko muşko ama üç gün.
Çünkü az yokuşkular.
üç günden sonra sıkıyor.
Al.
<laughs> Nasıl gideceğiz Hasan burada?
Aşağı atla abi, ben sıcağım.
Allah, selamun aleyküm.
Hop tuttum abi seni.
Uy. Korktum ya öleceğim diye. Allah'tan ölmedim. Şöyle gidiyoruz. Ne diyorsun kanka? We are in some sort of dumping ground. Ne diyor sen İngilizce profesörü, çevir bakayım.
Diyor ki gel ne demek ya? Giant diyor, giant.
Giant dev demek, dev demek.
Ha, ha diyor ki dev dişlerin üstünden zıpla.
Oy, bunlar dev diş mi? Bu nasıl diş ya? Köpek dişleri gibi bunlar.
Kemik kemik pardon.
Kemik bu. <laughs> <laughs> Hasan ya. Hasan ya. Sen bu kemiklere diş mi dedin? <laughs>
Ya abi ben ya
Olsun, yine gelişme var. Dev mev söyleyince birazcık çevirmeye başladım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hasan üf yavaş git ya. Bir de sesler geliyor.
ne alaka abi ya?
Pırt pırt sesler geliyor arkadan. Evet, burada ne diyor Hasan?
Burada diyor ki abi bak tıhat diyor yani tıhat bu
Tıhat mı? Tıhat ne Hasan? Dead dead dead.
yani that,
Oku bakayım İngilizce, burayı nasıl okuyacaksın?
that yellow pad will make you run faster.
Aa helal, güzel okudu. Yani açıklaması.
Hızlı koş ve buradan geç.
Hızlı koşalım ve buradan geçelim. Selamun aleyküm. Oo, bu. Arkadaşlar bayağı hızlıyım. Uy, öldün mü Hasan sen de?
Hayır ben çünkü proyum.
Sen pro musun? Tamam, ben de ölmeyeceğim şimdi. Oo! Şuradan şöyle atlayalım. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Geliyorum Hasan. Mükemmel hızlıyım hem de. Uhu. Abi yugu. Na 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 na.
Ne ne ne.
Geldim, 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 geldim. Buradan nasıl atlayacağız? Hop, bura kolay. İşte ben yaparım. Samet Parlak izleyicileri de yapar. Arkadaşlar eğer bu map'i oynarsanız oradan hızlı koşun, tamam mı? Yavaş gelmeyin. Evet. Take the elevator back to the surface. Ne demek Hasan?
Çevireyim abi diyor ki helal iyi yaptın sörfü diyor. Diyor ki şimdi de asansöre binme yukarı çık diyor. Gel abi.
Güzel salladın Hasan. Bravo, teşekkürler.
Yo Allah Allah.
Asansör çalışmıyor. Aha gelmişiz.
Abi ne yukarı? <laughs>
Gelmişiz. Ha, ben de dedim asansör bozuk herhalde. Şimdi buradan nasıl gidiyoruz?
Şuradan gidiyoruz.
Emin misin?
Buradan buradan kapıdan.
Aa, o Hasan burada hasta var. Oo, hastayı öldürüyorlar. Bu ne? Şuraya bak. Diyor ki öldü diyor, son diyor. Ee, bizim bir şey doktor doktora ihtiyacımız var diyor. Açılın, ben doktorum.
Aa!
Açılın açılın. Allah. Oğlum bak.
Allah!
Ah! Hasan ağzına girdim ben onun.
Ne iğrenç.
Vallahi ağzındayım hastanın. Ben doktorum dedim. Yanlışlıkla beni içeri aldılar. Ya şaka yapmıştım ben. Gerçek doktor değilim ki.
Iy.
Hasan checkpoint al şuradan ve dikkat et. Bunlar ne böyle? Allah küçük dil.
Yoo. Ya bak bun, bunlar salya.
Kulu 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 kulu. Evet, bu da küçük dil.
Allah!
Selamun aleyküm.
Allah!
Oo!
Oha çok eğlenceli.
Oo! Hasan nereye geldim? Ulan ulan benim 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 benim. Allah benim. Aman benim.
Samet abi iyi misin?
Kalkamıyorum, böyle kaldım. Yardım et.
Abi e, e, benim elli var elli.
Tut tut, elin nerede? Aa, Hasan oraya elim değil.
Burada bak burada.
Nerede tutuyorsun?
Allah!
Allah elimi tut tut. Ah, kalkamıyorum. Ah.
Heh.
Uy, sağ olasın, teşekkürler, kaldıydım öyle. Şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Hop hop.
Hop hop altın top. Bundan başka oyun yok.
Samet abi sen bilsin bak bu kırmızıya çıkmaya gerek yok yani.
Aha Hasan aferin lan, zekisine.
<laughs> Oyunu yapan yanlış yapmış abi ya.
Taktik bulmuş ya.
<laughs>
Biz de oyun yapalım Hasan ya. Biz de böyle oyun yapalım.
Yapalım abi ben yaparım.
<laughs> Yapar mısın?
Evet.
Tamam yapalım, takipçilerimiz oynasın, biz de yapalım.
Evet parlak hap hapishanesinden kaçın.
Hop. Hop. Evet, Samet Parlak hapishanesi yapacağız. Roblox'ta da bir şeyler satacağız. <laughs> Para kazanacağız, zengin olacağız. Uuu. Hasan oradan niye gidiyorsun? Şuradan gelsene.
Huu.
Ya ben orada ne var diye merak ettim.
Şu an hastanın ağzındayız.
Şimdi çıkıyoruz hastanın ağzından. Yok çıkmadı.
Evet, hastanın neresi bozuk acaba? Bura neresi hasta, hastanın? Tövbe tövbe. Nerelere geldik Hasan?
Abi yani bence tövbe tövbe diyecek bir yer değil yani burası. Sadece omurgaları.
Mide mide.
Omurga.
Aa, seç bakalım hangisi? Orta mı, sağ mı, sol mu?
Ee, seçeceğim.
Sol. Aa! Sol değilmiş Hasan.
Gel abi bak, abi bak gel buraya bak. Sen sadece beni takip et, tamam mı?
He, takip edeyim.
Bak ben, ben full doğru bileceğim bak.
Hile mi var sende?
Yok.
Hile var sende.
İzle. Bak oha!
Oha!
Hepsini doğru bildim.
Nasıl bildin?
Hepsini doğru bildim. Hepsini doğru bildim.
Taktik mi yaptın?
Yok.
Yuh! Arkadaşlar yemin ediyorum bu çocuk hile. Aa, buradan nasıl geçeceğiz? Heh, böyle.
Ya yanlardan zıplayacağız yanlardan.
Böyle. Allah, ayağım kaydı, düştüm ya arkadaşlar. Dur şöyle yapalım.
Abi çok iyi geçmedim mi ama orayı?
Harbi iyi geçtim ben, biliyorsun sandım.
Yok abi ben bu oyunu hayatımda hiç oynamadım ki.
Hiç oynamadın.
Evet.
Hiç Roblox hiç oynamadın yani.
Yani Roblox değil abi, bu, bu parkuru hiç oynamadım diyorum. Yani bu map'i, haritayı hiç oynamadım.
Hmm, anladım. Hep beraber sana güveniyoruz Hasan. <laughs>
Ama geçemiyorum şimdi burayı.
Evet, buraya da geçemiyorsun şu an, onu fark ettim.
Ama abi bak böyle olmaz. Oyun bozuk ya.
Sen gelene kadar biz takipçilerimizle şarkı söyleyelim o zaman. Burası Muş'tur, Hasan yokuştur. Aa, geldi.
Hadi abi hadi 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 abi. Abi ben bu, bu burası omurga işte abi, ben yanlış söyledim orada, omurga değil.
Aa, bu ne? Omurga, omurga.
Burası omurga.
Omurgasını tamir edelim. Şu omurgasında ne var ya? Orada kıkırdak mı bu ne? Çabuk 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 çabuk. Boyu da bayağı uzunmuş bu hastanın boyu kaç ya? Hasan kaç metre bunun boyu? Allah, terse gittim ya, aşağı gittim, beni geçtin. Ama Hasan şu an çok tehlikeli. Dur kafama basacaksın ya, biraz kenara kay. Aa! Tamam.
Allah buralar neresi?
<gasps> Hasan dur, burada tuzaklar var. Şöyle yap. Aa, kafam çarptı. Şöyle gidelim. Lan kafama çarpıyor sürekli. Olamaz. Şimdi başaracağım. Son aşama ve geçtim. <laughs> Oo, Hasan iz verdi bana.
Allah.
Dikkatli ol. <laughs> Öldün mü?
Yo o ben değilim ki.
Ay! Tuvalete geldik, osuruyor birisi. Üf.
Ay bak sen sen bu yerdekilerin ne oldu? Ah bu ne ya?
Bu ne? Üf. Hasan tuvaletin içine girdik şu an, farkında mısın? Lan pis.
Burası kötü kokuyor diyecektim ben de tam.
Evet evet, ben dedim Hasan'ın kokusuna benziyor da yok, bu daha fena. Daha fena.
Ya ne alaka, ben çok temiz kokarım bir kere.
Ya Hasan osuruyorsun sen, kokuyor, pis kokuyor etraf, burnum direğe kırılıyor.
Hayır olmuyor, ben bir kere osurmam. Osursana benim osuruum çok güzel kokar.
<laughs> Allah Allah, parfüm mü seninki?
Evet.
Neyli?
Vişne.
İyi, lavanta mı?
Ne?
<laughs> Yok lavanta Hasan, ne vişnesi ya, Allah Allah. Bu arada bir şey diyeceğim.
Kaçtık.
Nereye geldik? Kaçtık mı? Çıkış mı? Son neresi?
Burası.
Uuu, dur bakalım burada neler var. Partiye geldik Hasan, partiye. Cıp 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 cıp. Hasan Hasan sen beni benim müziği oğlum. Cıp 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 cıp. E burada benim şeyim yok, modelim yok, bir şeyim yok. Ödül ne bize? Ödül ne? O kadar kaçtık. Ödül ne?
Ödül ödül bak bunların ikisi, bak bunların ikisi.
Uuu, Hasan hızıma bak.
Zıpla! Zıpla!
Selamun aleyküm. Uf, uf, uf. Arkadaşlar mükemmel bir şekilde ödülümüzü aldık. Haritamızı da bitirdik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Biz soldaki videoya geçiyoruz. Sol tarafa tıklayın, gelin, orada görüşürüz. Bay bay. Tıklasana kanka, soldayız. Oradayız. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.